Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yamaç, ne yapıyorsun anneciğim?
Kum dolduruyorum kamyona.
Aferin sana. Doldur.
Birlikte dolduralım gel.
Sen kendin doldur bakalım önce, ben sonra sana yardım ederim. Kaz önce güzelce. Kaz kaz kaz, olmadı, biraz güçlü. Heh, aferin sana be. Evet, birazcık da ay. Önden ön, kaz, önden. Ön taraftan şöyle kaz. Ön taraftan şöyle kazdır aşkım. Ha, yeşilliklere zarar vermeden ama. Sadece kumlara. Heh, aferin. Aferin sana. Birazcık daha kaz, birazcık daha. Dök bakalım şimdi kumları.
Daha dolmadı anne.
Tamam. Olduğu kadarını dök. Ama oraya değil. Biraz ileriye götürüp ha. Aferin sana be. Uuu, doldurmuşsun bayağı. Bravo.